Merhaba. Baymak Lambert model kombimiz. Yoğuşmalı kombi yirmi dört kilowatt. Kombi nasıl kullanılır? Öncelikle su vermeyi öğreteceğim. Bunun suyunun vanası hemen şu soldaki mavi vana. Saat de burada. Bu saatin bir buçukta olması lazım. Eğer bir buçuğun altına düşerse şu soldaki görmüş olduğunuz vanadan bunu sol tarafa doğru çevirerek açıyoruz ve bir buçuğa getiriyoruz. Şimdi gelelim kombiyi tanıtmaya. Bu kombi yaz modu, kış modu olan bir kombi. Modlar buradan bakılıyor. Şu anda bakın kalorifer işareti yanıp sönüyor. Ne demek istiyorum? Petekler çalışıyor demek istiyorum. Şimdi bir kere basıyorum. Şu anda yaz moduna geçti. Sıcak su işareti var. Petek işareti yok. Buradan anlıyorum. Bir kere daha basıyorum buraya. Kombi off oldu. Kapattı kendisini. Bir kere daha bastığım zaman tekrardan kış moduyla başlıyor. Kış modundayken peteklerin ısısını arttırmak istiyorsam buraya basıyorum. Bakın arttırıyor şu anda elli derece. Bırakıyorum. Onay falan vermeme gerek kalmıyor. Eksiltmek için de buraya basıyorum sadece. Yapmam gereken tek şey bu. Sıcak su için de yine buradan biraz bekleyelim. Yine buradan sıcak suyu arttırıyorum. Buradan da eksiltiyorum. Eğer kombide herhangi bir teknik bir arıza gösterirse, herhangi bir arıza kodu reset basmam için de reset tuşu burası. Bir kere basıp elimi çekmem yeterli. İyi günler.